Yazı İşleri Müdürlüğü'ne on Nisan iki bin on iki tarih ve yirmi sekiz bin iki yüz altmış sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren İl Özel İdareleri Norm Kadro İlke ve Standartlara Dair Yönetmelikte değişiklik yapılmasına ilişkin yönetmelik ile B üç grubunda yer alan idaremiz norm kadrolarında değişiklik yapılarak bir olan genel yardımcısı kadro sayısı ikiye çıkartılmıştır. Ancak bu kadronun henüz İl Genel Meclisi'nce ihdası yapılmamıştır. İdaremiz hizmetlerinin daha verimli bir şekilde gerçekleştirilebilmesini teminen söz konusu genel sekreter yardımcısı kadrosuna ihtiyaç duyulmakta olup bahse konu kadronun ihdası için bir sayılı kadro ihdas cetveli yazınız ekinde sunulmuştur. beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun onuncu maddesinin I bir fıkrası ile İl Özel İdareleri Norm Kadro İlke ve Standartlara Dair Yönetmeliğin onuncu maddesi gereğince teklifimizin İl Genel Meclisi'nde görüşülerek karara bağlanması hususunda bilgi ve gereğini rica ederim. Doktor Ahmet Cengiz, Vali.
Evet, madde üzerinde söz almak isteyen var mı? Buyur Sayın Muhtar.
Bu madde bizim açımızdan önemli bir madde değil. Yani öyle bir kadro olmuş olmamış, özel idarenin çalışmayacağı zaten ortada, çalıştırılamadığı zaten ortada. Bir de insanlar birbirine düşüyor. Beni genel sekreter yardımcısı yapmadın, seni yapmadın. Ben partiye daha yakınım, sen daha az yakınsın. Sen eskiden şuraya çalışmışsın, ben sülale secereleri dökülüyor, ediliyor. Ya bunlara hiç gerek yok. Kırmayın, üzmeyin milleti, ret verin gitsin, boş verin. Gereksiz şeyler bunlar.
Evet, başka.